Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvamında, tam ölçüde şahane bir kalburabastı tatlısı tarifi hazırladım. Tarifimin içerisinde tüm püf noktalarını bulabilirsiniz. Videomu atlamadan izlemenizi önemli rica ediyorum ve sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamalarına geçiyorum. Tatlımın öncelikle şerbetini hazırlamakla başlıyorum. iki buçuk su bardağı toz şekerini uygun bir tencereye aldım. Aynı ölçüde iki buçuk su bardağı suyumu da ilave ettikten sonra bir dilim limonumu da ilave ediyorum. Ocağımın altını yüksek ateşe açtım. Kaynamaya başlayıncaya kadar yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra da kısık ateşte yaklaşık on beş dakika kadar kıvam alana kadar bu şekilde kaynatacağım. Tatlımızın şerbeti mutlaka soğuk olması gerekiyor. Kıvam alana kadar bu şekilde kaynadıktan sonra soğuması için kenarda bekleteceğim. Şerbet soğurken hemen tatlının hamurunu hazırlamaya başlıyorum. Bir çay bardağı kadar yoğurdu uygun bir yoğurma kabının içerisine alıyorum. Hemen içerisine bir çay bardağı kadar sıvı yağını ilave ediyorum. Bir tane yumurta. Kullanmış olduğunuz malzemelerin oda sıcaklığında olmasına dikkat edin lütfen. yüz elli gram oda sıcaklığında bekletmiş olduğum tereyağını veya margarini, siz dilerseniz margarin kullanabilirsiniz. Kabın içerisine ilave ettikten sonra eklemiş olduğum malzemeleri şöyle güzelce bir karıştırmaya başlıyorum. Ve şimdi de içerisine beş yemek kaşığı dolusu irmiği ilave ediyorum. Eklemiş olduğum irmiği de güzelce bir karıştırıyorum ve daha sonra diğer malzemelerimi eklemeye devam ediyorum. bir paket vanilya, yarım paket kabartma tozunu ilave ediyorum. bir çay kaşığı kadar karbonatı spatulanın içerisine bıraktım ve içerisine de beş altı damla limonu ilave ediyorum. Karbonat bu şekilde daha çabuk aktive olacaktır. İlave ettikten sonra malzemelerimi tekrar karıştırıyorum. Tüm malzemelerimi karıştırdıktan sonra şimdi de içerisine azar azar un ilavesi yaparak önce spatula ile hamurumu karıştırmaya devam ediyorum. Hamur yoğunlaştıktan sonra ellerimle hamuru yoğurmaya başlayacağım. Toplamda üç su bardağı un kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz elli milimdir. Hamurunuzun ne çok yumuşak ne de çok sert olmasına dikkat edin. Hamurun kıvamını ilerleyen dakikalarda sizlere göstermeye çalışacağım.
Ben hamurumu yoğururken beni tam da buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifimde kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakarak da tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Hamurun kıvamını sizler de gördünüz. Ele yapışmayan yumuşaklıkta bir e, hamur yoğurdum. Şimdi hamurlarımı ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak yuvarlıyorum. Uygun bir tabağın içerisine alıyorum ve daha sonra kalburabastı tatlısımın şeklini vermeye başlayacağım. Yapmış olduğum tarifte toplamda yirmi tane kalburabastı tatlısı elde ettim. Sizler bu miktarı dilerseniz azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Tatlımın içerisinde kullanacağım cevizleri sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Rondodan geçirmedim. Bıçakla iri iri kıydım gördüğünüz gibi. Bu şekilde tatlımın içerisine kullanacağım. Sizlerin de bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben tatlımı nihalenin üzerinde gördüğünüz gibi hazırlamaya başlıyorum. Dilerseniz rendeyle, dilerseniz kevgirle veya süzgeçle de aynı işlemi yapabilirsiniz. Eğer kalburunuz varsa onunla da tatlınızı hazırlayabilirsiniz. Benim elimde nihale vardı. Nihalemle gördüğünüz gibi hamurun nihalemin üzerine iyice bastırdıktan sonra tam ortasına gelecek şekilde cevizlerimi yerleştiriyorum. Ve hamurumu da ortaya toparladıktan sonra nihaleyi ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi şekli de gerçekten şahane oluyor. Yapılışı da gerçekten çok kolay. Gördüğünüz gibi hamuru ne çok ince ne de çok kalın açın, orta boyda. İçerisine bir miktar ceviz ilave ediyorum. Cevizi ne kadar çok koyarsanız o kadar gerçekten tatlınız da lezzetli olur. Hamuru tam ortasına gelecek şekilde toparlıyorum. Uçlarını da birleştirdikten sonra nihaleyi ters çeviriyorum elime doğru ve gördüğünüz gibi yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin üzerine alıyorum. Ve sizlere bir tane daha göstermek istiyorum. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tatlının şeklini verdim ve hazırladım. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine aldım. Fırınımı da önceden yüz seksen dereceye ayarladım. yüz seksen derece alt üst ayar fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar gördüğünüz gibi pişirdim. Tatlıya şerbetini vermeden önce bir beş dakika kadar ilk sıcağının çıkması için bekletiyorum. Ve daha sonra tatlılarımı şerbete vereceğim. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir şekilde kızarmış. Şeklinde de herhangi bir bozulma olmadı.
Tüm tatlılarımı uygun bir borcamın içerisine aldım. Burada daha kolay bir şekilde şerbetlenecektir. Gördüğünüz gibi şerbetin mutlaka, şerbetinizin mutlaka soğuk olmasına dikkat edin. Bu sayede kalbura bastılarınız daha kıyır kıyır ve daha lezzetli olacaktır. Tatlılarımı bu şekilde en az iki saat kadar şerbette beklettim. Arada bir ters düz ederek de tatlılarınızın şerbetini tamamen çekmesinden de emin olabilirsiniz. Ve artık tatlılarımı sunum için uygun bir tabağımın içerisine aldım. Üzerine Antep fıstığıyla süslüyorum. Gerçekten şekli, dokusu, lezzeti şahane oldu ve gerçekten de çok kolay bir tatlı tarifi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma şu an ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen yanındaki bildirim zilini açarak da yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Tarifimi yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.